İyi misin?
Hayır, çok kötüyüm artık.
Neyin var?
Ayaklarım kıpkırmızı oldu, kan topladı. Tüm vücudum şişti, karnım falan hep şişti. 2 gündür nefes alamıyorum artık.
Abi lütfen biraz daha dayan.
Çok zamanım yok.
Tamam, ben bak hemen avukatları arayacağım, tamam mı? Gelecekler. Bütün her yeri zorluyoruz ama ne olur biraz daha dayan.
Nefes alamıyorum artık, kımıldayamıyorum. Belki pazar günü telefona bile çıkamam.
Mustafa nasılsın yavrum?
Siz konuşun, onu konuşun.
Baba çok kötüyüm.
Ben öylem ben.
Nefes alamıyorum artık, karnım falan şiş.
Oy.
Çok ağrılarım var. Yatakta dönemiyorum bile. Yani bilmiyorum yarın ne olur. 2 gündür ölüyorum.
Peki hiçbir dilekçe, hiç haber gelmedi mi?
Yok.
Mustafa'm. Mustafa'm.
Nefes alamıyorum.
Oy ben senin nefesine kurban olurum yavrum. Nefesine kurban olurum.
Seni çok seviyoruz.
Mustafa, Almanya'dakiler, yurt dışına gel, herkesin çok çok selamları var sana.
Baba
Ben sana kurban olurum yavrum.
Nefes alamıyorum.
Oğlum sen konuşma, biz konuşalım.
Tamam, sen kendini hiç yorma, tamam mı? Bak biz konuşalım.
Bunlar Allah'ı tanımıyorlar ya. Allah korkusu yok bunlarda ya. Artık yeter, kendimizi yakacağız bak. Vallahi diyorum yakacağım hastane şeyin önünden. Cezaevinin önünden en sonu yapacağım bunu.
Yok.
Yok diyorsun ama sen yok oluyorsun, gidiyorsun. Gözümüzün önünde ya eriyorsun. Görmüyoruz.
Mustafa elin ayağını olurum yavrum. Sana kurban olurum yavrum.
O nefesi biz vereceğiz sana, tamam mı?
Kapatıyorum.
Tamam Tamam.
Tamam, kapat. Seni çok seviyoruz.